Herkese selamlar, ben Muhammed Yurdakul. Yepyeni P U B G Mobile videosuyla yine sizlerleyim. Bugün sizlere P U B G Mobile hassasiyet ayarlarımı göstereceğim. Daha sonrasında ise altı x spray nedir, nasıl atılır bunu anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ufak tüyolar vereceğim videoda. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Ee, M dördümüzü aldık şimdi. Silah uçlarını taktıktan sonra size sprey nasıl atılacak bunu göstereceğim arkadaşlar. Her şeyi tek tek açıklayacağım. Hazır çekimimizi de alalım. Biraz mermi aldıktan sonra ufak ufak sprey atalım. Şimdi boş sprey atacağım. Gördüğünüz gibi yine sekme yok. Çünkü ayarlarım çok iyi. Şimdi altı x alalım. altı x'i üç x'e çekeceğim arkadaşlar. Buna dikkat edin. Şimdi deneyelim bakalım. Gördüğünüz gibi neredeyse hile diyebilirler size. Böyle sprey atarsanız yani hile diyebilirler. Çünkü sıfır sekme oluyor. Şimdi ayarlarıma geçmeden önce güzel bir şekilde sprey atalım. Size detaylıca her şeyi anlatacağım. Bu spreyin sırrı nedir diye sorarsanız tamamen hassasiyet ayarlarımda. Hassasiyet ayarlarım iyi olduğu için bayağı güzel oluyor. Ama şimdi ekranınız büyükse hassasiyet ayarınızı ona göre ayarlayın. Eğer küçükse ona göre de size ayar verebilirim. Yani başka bir videoda bunu da anlatabilirim. Ama şimdilik benim ayarlarımı deneyin. Size faydası olacağınızı düş-, faydası olacağını düşünüyorum. Şuradan bir mermi alalım. Bir sprey denemesi daha yapalım. Siz de hem detaylı bir şekilde görmüş olursunuz. Ya neredeyse sıfır sekme oluyor yani hiç. Gördüğünüz gibi kolay kolay altı x ile böyle sprey atamazsınız yani. Gördüğünüz gibi direkt hedefe odaklı. Çok bir sekme yapmıyor. Dilerseniz videoyu daha fazla uzatmayayım. Videoyu durdurarak, e, hassasiyet ayarlarımı, daha sonrasında grafikleri ne, hangi ayarda kullandığımı ekran görüntüsü alıp kendiniz uygulayabilirsiniz. Grafik ayarlarımı ben akıcı yüksekte oynuyorum. Bu arada bu renk körü modu çok güzel olmuş. Çok beğendim. Bunu düşünmesi iyi olmuş P U B G'nin.
Kon-, bunları, buradaki ayarlarımı ekran görüntüsü alıp durdura, durdurarak alabilirsiniz arkadaşlar. İyi olur yani. Videoyu durdurun arkadaşlar burada. Ekran görüntüsü alın, uygulayın. Hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.